bu mevzuda bir şehrimizde meydana gelen bir basit gibi görünen ama manalı olan bir hadiseyi haber verip geçeceğim. Bunu anlatırken kimseyi itham etmiyorum. Falanca böyledir, filanca şöyledir diye bir hükmüm yok benim. Sadece bir hadiseyi anlatıyor, değerlendirmesini sizin vicdanınıza bırakıyorum. Meşhur bir halı tüccarımız, Müslüman, mücahit, emri bil marufu yapan, nehy-i münker için koşan bir Müslüman halı tüccarı. Bir gün bir erkekle bir kadın geliyor, o mühim ve büyük süslü halı mağazasının vitrininin önüne geçiyorlar dışarıdan. Kadın çıplak, sırtına kadar soyunmuş. Erkek tabi, erkek kıyafetiyle kapalı. O halı mağazasının dışarıdan vitrinine yaklaşıyorlar bakıyorlar bakıyorlar vitrin o kadar güzel işlenmiş ki o birtakım halılar seccadeler vesaireler ışıklandırılmış parlatılmış ambalajlanmış süslenmiş vitrinde o kadar güzel görünüyor ki bakmışlar bakmışlar vitrine kadınla erkek içeri girmişler beyefendi demişler şu vitrinde şu halıyı çok beğendik o kadar güzel ve süslü ki lütfen onun benzerini indirir misiniz, satın almak istiyoruz demişler. Halı tüccarı, Müslüman arkadaşımız, tabi emri bil marufu hiç ihmal etmeyen bir adam. Halıyı indirmiş, bakmışlar, etmişler, eylemişler ve beğenmişler tabi, beğenmişler. Daha fiyatını konuşmadan tam zamanını ayarlamış tüccarımız, affedersiniz demiş bey kardeşim, benim demiş vitrinde süslediğim, boyalandırdığım, cilalandırdığım o halıyı gördünüz, seyrettiniz, gözünüz beğendi, gönlünüz çekti, geldiniz bunu istediniz, satıyorum size. Acaba demiş, özür dilerim, şu kolunuzdaki hanım da kaça gidiyor acaba, fiyatı ne kadar bunun demiş. Bu efendim tercih isterim, adam ne demek benim hanımım. Kardeşim demiş, ne bağırıyorsun? Ben hüccarım, eşyayı cilalı, parlak, böyle ambalajlı bir halde herkes görsün, beğensin, herkesin iştahı çeksin diye ben vitrine mal koyuyorum. Senin hanımı da benim halılar gibi süslü, cilalı, boyalı görün satılık sanettim yahu demiş. Fiyatını soruyorum ben. Aynen böyledir ya. Bunu söyler söylemez, hadise aynen şu. İsim vermeyeyim özellik olmasın diye, hususilik olmasın diye. O kardeşimiz hala hayatta. Birden bile diyor hacı, o kadın kolunu o erkeğinden çekti, hemen oturdu ağlamaya başladı diyor. Hacı efendi de diyor, benim en mühim ızdırabıma temas ettiniz ben falanca Müslümanın kızıyım ve bu adamın da hanımıyım. Ben örtülü ve kapalı gelmiştim ama bu adam beni açtı, beni soydu, beni sokaklara serdi. Madem devrime parmak bastın, derhal şahit olacaksın, ben ayrılmak istiyorum dedi diyor. Baba gel buradan. Hüngür hüngür ağladı diyor. Kadının vicdanından gelen, imanından gelen ağlamayla kocası da dayanamadı. Ben de bütün perişanlıkta da vazgeçiyorum, hemen ben de namaza başlıyorum dedi diyor. İkisinin tekrar nikahını tazeledim diyor, imanlarını yeniledim, yeniden sarmaş oldular, daha yeniden evlenmiş oldular, yeniden karı koca oldular diyor. Vay zalim medeniyet, kafir Avrupa, gözlerimizden bizi yakaladı, aile hayatımızı, dünyamızı, maneviyatımızı, mukaddesatımızı parçaladı. Ey Müslüman, kendine gelmeyecek misin? Etrafını iblet ibretle, dikkatle, hikmetle takip etmeyecek misin?